Oyunu deviresiceyle coşalım. Her gece olmazsa tek gece olursa tek hece. Oyunu deviresice.
<laughs> Selam arkadaşlar, ben Deviresice. Ne var ne yok arkadaşlar, uzun zamandır görüşemiyoruz. Shorts videolarıyla karşınızdaydım. Şimdi normal videoyla karşınızdayım. Evet, Minecraft, Minecraft Legends. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. Yani az bir şey beraber sizle oynayarak kendimi geliştireceğim. Güzel maceralara hazır olun. Evet, başlıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza. Burada neler diyor? Sefer bir efsane olun diyor. Karşılaşma modu diyor. Diğer oyuncularla savaşın. Kayıp efsane market. Sefer diyoruz arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kahraman seçimine gelelim. Bakıyoruz kahramanlara. Bu kahraman bize daha yakın gibi gözüküyor. Evet, saçlarımız da benziyor değil mi? Evet. Evet, bunu seçelim. Evet. Doğru seçim bence. Hikayeye başlıyoruz. Bildiğinizi varsayarak öğreticiyi atlayacağım diyeceğim ama ben de bilmiyorum. <laughs> Evet, güçlendirilmiş bir köy mutlu köydür. Çeşmenin etrafında duvarlar ve kaleler var. Gece karanlığında ne kadar zamanla kaldığınızı merak ediyorsunuz. Harita size tam saatini gösterecektir. Merhaba diyor. <coughs> Kendini iyi hissediyorsun. Yolculuk midemi rahatsız edermiş. Evet, gelme cesaretini gösterdiğin için teşekkürler. Ben ön sezi. Bizim ön sezi, biri ön sezi, biri bilgi. Bize akıl verecekler ki biz de ona göre yolumuza devam edeceğiz değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. Farklı koşullara tanışsaydık diyor. Dünya saldırı altında ve yardımına ihtiyacınız var. Pigliler olarak bilinen habis yaratıklar ateşten eylemler yapıyorlarmış. Bunun gerçekleşmemesi için yardımına ihtiyacım var. Endişelenme, yalnız olmayacaksın. Bunu hep söylemek istemişimdir. Dikkat et kendine. Anahtar verdiler. Bu bir hediyeymiş. Evet. Buradan yardımcı kaynaklar. Yardımcı toplayacaklar. Kaynakları güvende tutacak. İhtiyacı olan şeyi inşa edecekler diyor. Evet. Oo, çok güzelmiş. Tam ihtiyacımız olan değil mi arkadaşlar? Bu durumda oluşum alevleri yak. Alevler arkadaşların yanında savaşmaya çağıracak diyor. Arkadaşlarım alevler yanlış. Yardımcı olacaklar bunlar. Golemler dış dünyayı oluşturmamıza yardımcı etti. Bizi de savunmaya yardımcı edecek diyor. Sonuncusu ve en önemlisi cesaret flaması. Yükseklerine kaldır ve dünyayın yardımına gelecek diyor. Dünya yardımına mı gelecek? Hadi bakalım. Gelsin dört göz. Piglileri açlığa, Pigliler açlık tükenbilmek, yani Piglilerin açlığa bitmek tükenmek bilmez dış dünya zaten her yeri yerler diyor. Dünyamızı yaratıkların böylesi hazırladık.
Evet, yaratıkları karşı bir takım önlemler hazırlamışlar ama bizim bir şeyleri öğrenmemiz lazım. Evet. Portal açıldı. Ata bak, yemek yiyor. Aa, portaldan geçti. <laughs> Vay kerata seni, bin bakalım. İhtiyacımız var. Dünyadan bu dünyaya geldi. Yardımcı olacak bize. Sonra tekrardan portal açılıp gideceğiz herhalde ama bir şeyleri önce öğrenmemiz lazım. Şimdi herkes diyordur biz biliyoruz. Ama tekrar tazeleyelim arkadaşlar. Birlikte tazeleyelim değil mi? Hadi bakalım. Pigler buraya gelemez. Aa, çok güzelmiş lan. <laughs> Gel bakayım. Evet. Standart şeyler arkadaşlar. O suya düşünce boğulmuyormuş. Çok güzel. Ne kadar güzel lan. Çok hoşuma gitti. Evet. Evet. Ne diyor? Harika. Hadi artık. Düş dünya piglerle savaşmana yardımcı olacak. Toplayacağın kaynaklardan dolu yardımcıların işe yarayacağı yer burası. Odunla. Evet. Melodiyi çağıralım, taşıyalım. Evet. Melodiyi çağıralım. Basalım. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Evet, ağaçları topluyoruz arkadaşlar. Onaylayalım. Evet, iki tane odun topladık. Oo, çok güzelmiş lan bu. Golem ne diyorsun? Bilgiymiş. Bunu tekrarlayalım. Taş toplamak için melodi çal. Taş toplamak için melodi çalalım. Buradan mı topluyoruz arkadaşlar? Hayır. Evet. Nasıl atlayacağım ki? Yakındaki taş sütunları 60 tane topluyoruz. Su kullanımından taş toplamayı seçin. Evet, taş toplamayı seçtik. Melodi bir şey bulamadı arkadaşlar. Aa, yolumuz açıldı. Evet, taş toplamayı seçtik. Buradan mı geldik lan biz zaten? Evet. Pardon arkadaşlar. <laughs> Geldiğimiz yola dönmüşüz. Evet, gel diyor.
Evet, rampayı eyleme sürükle diyor. Rampa. <laughs>
You know the platforms the elites built can be used as stairs too. It just depends on how you
Vay be, onu da biz yapıyormuşuz. Evet, öğrendik arkadaşlar, kusura bakmayın. Öyle. Rampadan çıkmamız lazım. Melodiyi tekrar açalım. Sandığı açmak için Q'ya basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Sandık. Evet, şimdi alevleri yakalım. Evet, dünyayı keşfedelim arkadaşlar. Golem canlandırmıştırın diyor. Evet. Evet, bir şey oluşturuyoruz buradan.
Great! Each spawner holds the flames of creation that we call upon your house.
Şimdi bir tane daha oluşturalım. Canlandırıcı yanındayken golem çağırmak için basılı tutun. Evet. Golemi çağıralım. Çağıralım. Çağrılacak mod yok diyor arkadaşlar. Evet. Alevimiz yok belki de ondan. Evet. Yanındayken melodiyle golemlerimizi oluşturduk. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Savaşa gidiyoruz hadi. Hurra! Neymiş bu arkadaşlar? Bunu anlamadım. Gelin beni takip edin. Evet. Sıra halinde gelin. Üçlü sıra halinde, evet arkadaşlar. Üçlü sıra halinde gidiyoruz. Zıplayalım, zıplayalım. Biraz yüzelim mi? Siz yüzüyor musunuz? Oo, siz yüzebiliyormuşsunuz. Şimdi ne yapacaktık? Bizim asıl amacımız neydi?
Evet. Bir şey anlamış değilim ama anlayacağız. Başarmışım demek ki. Evet. <laughs> Başarmışım arkadaşlar. Evet, başlayabiliriz arkadaşlar. Az buçuktan bir şeyler öğrendik.
White White Planet.
Evet.
White Planet.
Köylüleri hissediyor. Evet.
I
Evet, köye geldik arkadaşlar. Oo, ne kadar güzel. Cıvıl cıvıl her yer. Çok güzel. Geçiş portalımız çok güzel. İhtişamlı, şaşalı. Herkes çok mutlu. Çok güzelmiş ya. Vay be, neden ben bu oyunu oynamamışım? Artık bundan sonra oynayacağız ama. Çok güzel bir dünya içerisindeyiz. Bakın görüyorsunuz. Vay. Dünyamıza hoş geldin. Aslında düzgün bir tanışma faslı yapmak istedik ama köyün yardımına ihtiyacı var. Aa. Aa, saldırı altına köye ulaşın. Harita.
YD Messi, Janet Orpala.
Evet.
Rumen U I R F Y D bar style O bar K Y bar S. Rumen U I R F Y D bar style O bar K Y bar asterisk style bar.
Burayı işaretledik arkadaşlar. Evet. Kaynak bulacağız. Evet arkadaşlar. Keşifler, keşifler. Vay arkadaşlar. Odunlarla. Çok güzel. Harika bir yer burası. Çok, çok hoşuma gitti. Evet. Çok beğendim arkadaşlar. Hayvanlar falan her şey çok güzel.
Evet. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunun Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Birazcık deneme yanılma yapmak lazım. Şimdi sıfır bilgiyle sizi de bu kadar yormak istemiyorum. Bir şeyler biraz öğrenin. Bir sonraki bölüme daha bilgili bir şekilde başlayabiliriz. <laughs> Görüşmek üzere.
'Cause lightning doesn't strike twice for you and I.